Aşk ve Gözyaşı'nın ikinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı ve belli ki bizi çok yoğun bir bölüm bekliyor. Fragman kısa ama sahnelerin bıraktığı etki oldukça büyük. En çok dikkat çeken nokta yine Meyra ile Selim arasındaki sahneler. Aralarındaki o gelgitli enerji artık iyice görünür hale gelmiş durumda. Birbirlerine çekiliyorlar ama aynı anda birbirlerinden uzaklaşıyor gibiler. Özellikle o "yanında kalmamı ister misin" repliği sanki fragmanın kalbi, basit bir cümle gibi görünüyor ama içinde koskoca bir duygu saklı. Bence bu soru ikinci bölümdeki kırılma noktasını işaret ediyor. Meyra'nın bakışları çok şey anlatıyor. Bir yanda kalbine kulak vermek istiyor, diğer yanda içinde bir tereddüt var. Selim ise bakışlarıyla daha sert ve mesafeli duruyor. O sertliğin altında gizlediği bir şeyler mi var? Yoksa kendini korumak için mi duvarlar örüyor? Fragman bunu bize hissettiriyor ama cevabı gizliyor. Benim tahminim şu: İkinci bölümde bu yakınlaşma daha da büyüyecek ama aynı zamanda aralarına giren sırlar ve güvensizlik de daha görünür olacak. Selim'in geçmişinden gelen bir gerçek mi ortaya çıkacak? Yoksa Meyra'ya söylenmemiş bir söz mü? İşte bunların hepsi fragmandaki küçük ipuçlarına saklanmış gibi. Bir de dikkat edin, fragmanın kurgusu çok hızlı. Sahne geçişleri, yüzlerdeki ifade değişimleri. Sanki yaklaşan fırtınayı bize göstermek için özellikle böyle hazırlanmış. Bu da demek oluyor ki ikinci bölümde sadece aşk değil, gözyaşı da bol olacak. Kısacası bu fragman bize şunu söylüyor. Meyra ve Selim'in hikayesi hiç de kolay bir yol olmayacak. İkisi arasında büyük bir çekim var ama aynı zamanda onları zorlayan engeller de var. Biz izleyiciler için ise heyecan daha da artıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu bölümde Meyra kalbinin sesini dinleyecek mi? Yoksa Selim'in duvarlarına çarpıp geri mi dönecek? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.